Sen ne yapıp duruyorsun bakalım? Bütün gün uğraştın durdun.
O da sürpriz olsun Gorgo. Biraz sonra biter.
Ne?
Ah, evet. Şimdi küçük dilini yutacaksın.
Hı?
Yerlerinize geçin hazır. Başla.
Oo.
Hey! Oo!
Umarım başına bir şey gelmez.
Ay, yaşasın.
Aa, bu nasıl hayvandı böyle?
Ben de tanıyamadım. Kartalların avlamayı sevdiği bir hayvan olması gerekir.
Ha?
Nils olamaz.
Ay,
Nils. Nils.
ay, imdat. Ah. Ah.
Bunun iyi bir şey getirmeyeceğini zaten anlamıştım.
Nils. Nils. Hemen gelmelisin vakit geldi.
Aa, nefes nefese kalmışsın. Bir şey mi oldu?
Ama hepsi çıkıyorlar.
Şimdi vaktimiz yok.
Öyle mi?
İlk gaz yavruları mı?
Evet doğru galiba ilk hareketlenme Martin'in yuvasında başlayacak. Yumurtanın biri kımıldadı ve çatırdamaya başladı.
Bunu benim de görmem gerekiyor.
O kadar yaklaşma.
İyi günler Ingrid.
Çekil git Nils sakın yumurtalarımıza yaklaşayım deme. Sana yuva yapma ve yavrulama zamanlarında rahatsız edilmememiz gerektiğini daha kaç kere söyleyeceğim.
Ama ben sizi rahatsız etmeyeceğim ki.
Çek ellerini.
Hmm.
Ingrid'in sürekli dinlenmesi gerekiyor. Herhangi birinin onu rahatsız etmesine asla izin vermem.
En azından bir kez baksaydık.
Sessiz ol Nils onunla laf dalaşına girme.
Sakın kızma Nils. Biraz daha sabretmen gerekecek.
Tamam.
Zaten onlara dokunmayacaktım ki. Sadece yavrularınıza yakından bakmak istedim.
Eminim Down Fine izin verecektir.
Evet umarım.
Ama yerinde olsam önce bir sefer sorarım tamam mı?
Evet haklısın hadi. İyi günler Martin.
Aa, Nils, seni uzun zamandır görmemiştim.
Bizi gördüğünde sevinen tek kişi sensin.
Ben şu halimle mutlu olmamak mümkün değil. Fazla zaman kalmadı.
Nereden biliyorsun?
Hissediyorsun. Ayrıca Down Fine de az önce söyledi. Yani bugün bile gelebilirmiş.
Yavrular çıktıklarında eminim Down Fine onlara yaklaşmama izin vermez.
Öyle mi dersin?
Yanlarına gitsene.
Ben mi?
Neden kulağını yumurtanın üzerine dayamıyorsun? Sesleri duyamıyorsun.
Bunu gerçekten yapabilir miyim?
Gunner sanki bize dünyanın sonu gelmiş gibi davrandı.
Çok dikkatli olacağım.
E ne oldu? Duyabiliyor musun?
Aha.
O da çok özel ve zeki bir kaz yavrusu çıkacağından hiç şüphem yok. İnan bana.
Lütfen yine abartmaya başlama Martin. Bunu nereden bilebilirsin ki?
Çıkardıkları seslere bayılıyorum.
Bunlar şu sürekli bahsedilen kayalıklar olmalı. Kazlar yuvalarını buralarda bir yere yapmış olmalılar. Ve kazlar buradaysa Nils de burada demektir. Sen de göz denilen şey yok mu dostum?
Sen nasıl bir şeysin böyle?
Nasıl bir şey olduğunu şimdi anlarsın. Geliyorum.
Anne! Baba! Anne!
Artık görüyorsun.
Hemen buraya gel çıkıyorlar. Nerede kaldın? Çabuk buraya gel Martin.
Ha, geldim geldim.
Hey baksana. Gunner ve Ingrid de de çıkmaya başladılar.
Ah, hepiniz hoş geldiniz.
Hepsi çıktılar mı?
Ha?
Bir yere oturur musun lütfen? Beni de sinirlendiriyorsun. Oraya buraya koşup durma.
Tamam nasıl istersen.
Lasse hayatında ilk kez yemekten başka bir şey düşünüyor.
Üçü de senin güzel gaganı almışlar.
Bunu şimdiden söylemek çok zor.
Bir, iki, üç.
Biri eksik mi?
Evet dört yumurta vardı.
Umarım o da iyidir.
Sadece biraz gecikmiş.
E, Ben gidip bakayım. Aa, burada işte. Ee, pek çıkmaya niyetin yok gibi de. Annen arkanda duruyor. Benim adım Nils Holgersson. Dur, dur. Aa, Lütfen yapma. Hayır.
O yavrudan kolay kolay kurtulamaz.
Yavru çıktığında ilk kimi görürse annesi olarak onu kabul eder. Onun adı da Nilsson olsun.
Bence Nilsson çocuk için iyi bir örnek olamaz.
Yapma Gaster. Neden her fırsatta sürekli Nils'i kötülemek zorundasın? Baksana yoksa diğerlerinin onu senden fazla sevmesini kıskanıyor musun?
Hı?
Aa, dur, ama ben... Hayır, dur, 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 dur. Gidiyorum ben, gidiyorum. Gelme, gelme.
Ama ben
Hey, dur orada, dur. Gelme üstüme. Dur.
Buraya gel Nilsson. Annen burada duruyor. Bunlar da senin kardeşlerin. Gel hadi gel.
Evet.
Gerçekten de o. Aa, olamaz hayır. A- Aradaki farkı göremeyecek kadar aptal mısın? Ben kaz değilim. Beni rahat bırak. Ben anne değilim. Gelme. Annen orada. Sen nasıl olur da bunu anlayamazsın? Dur. Aa, gelme, gelme ben kaz değilim. Gelme sakın. Dur, dur ben anne değilim. Gelme.
Ah peki.
Burada ne işin var? Burası benim av bölgem. Hemen defol buradan çabuk.
Kapa çeneni seni budala.
Burasının bana ait olduğunu herkes bilir ve kimse benden izin almadan buraya girmeye cesaret edemez.
Hmm.
Sakın bana buraların en acımasız gelinciyi sessiz adımı duymadığını söyleme.
Hmm. Asıl sen bana bu ormanın en çok korkulan tilkisi Smirre'yi duymadığını söyleme. Normalde sadece adımı söylerim ve karşımda kim varsa titremeye başlar.
Karnım aç anne. Anne karnım aç. Anne açım. Açım. Anne çok açım. Anne. Açım. Açım anne.
Tamam tamam hepinizin karnını doyuracağız. Ama önce size suyu göstermem gerekiyor.
Yaramazlık yapmayın.
Bizimle gel hadi.
Nilson? Hayır.
Geliyoruz. Çok eğleneceğimizden eminim.
Buna kuşku yok.
İnsanlara kendinizi çok iyi tanıtmanızı istiyorum. Sol, sağ, sol, sağ, sol, sağ.
Hadi gelin yavrularım. Korkmanıza hiç gerek yok.
Adım kaçırmayın. Sol, sağ, sol, sağ.
Bir, bir, iki, bir,
Sessiz ve kendinizden emin. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Evet, harikasınız çocuklar. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki,
Aha, ben bu sesi nerede duysam tanırım. Ha, evet.
Bir, iki, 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 bir, iki.
Önünüze bakın. Annenizi takip edin. Nereye bastığınıza dikkat edin. Dikkatli olun.
Ben de acıktım, ben de acıktım.
Bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki.
Ha, hmm, şansım bugün benden yana. Ha, Aa, sırası mıydı şimdi? Hmm.
Bunun tadı hiç güzel değil. Her şeye söyleyecek bir lafım var herhalde. Gel hadi buraya gel. Hadi sana göre bir, şey biliyorum.
Bir bu eksikti.
Onu götürüp götürmeyeceğini Martin'e sorman gerekmez miydi?
Martin bana izin verir. Ayrıca ben istemesem de peşimden geliyor.
Hmm, burada su biraz hızlı akıyor.
Anne. Mama. Anne. Sen benim annemsin ama sen değilsin.
Ha, bir sen eksiktin burada.
Ama sen nesin kuş mu?
Hayır, ben bir tilkiyim ama kuşları çok severim. Hem de çok. Aa!
Ich habe noch nie einen Fuchs getroffen.
Sessiz ol. Sus. Bu konuyu daha sonra konuşabiliriz. Şimdi çok sessiz olman gerekiyor.
Was
Tilkiler ne yapar?
Sana gaganı tutmanı söylememiş miydim ben?
İşte bunlardan söz ediyordum sana. Bunlara bayılacağından eminim. Ha?
Nerede?
Aa,
Olamaz, olamaz. Hiçbir yerde görünmüyor. Kayboldu.
Nilson!
Nils bağırıyor. Demek ki başlarına bir şey geldi.
Nilson bana ses
Nilson!
Lanet kartal.
Nilson!
Ufaklık orada işte.
Hep söylüyorum. Nils bizim başımıza bela açmaktan başka bir işe yaramaz. Kırmızı bir kürkü ve kocaman geniş bir ağzı mı vardı?
Und er hat gesagt, er heißt
Tilkiymiş.
Rex olmalı. Şimdi bizi burada, Lapland'da buldu.
Ha zavallı Nilson. Bir dahaki sefere hemen kaç lütfen.
Mir nachlaufen.
Kovalama oyunu oynama.
Neden korktuğunuzu hiç anlamıyorum. Başka ne bekliyordunuz ki? Nils yavrularımıza kötü örnek oluyor.
Çocuklarımı kiminle oynayabileceğine sen değil ben karar veririm. Bu yüzden sen bu işe karışma.
Tabii ki bu işe ben de karışacağım. Çünkü senin çocuklarına da benim çocuklarıma da kötü örnek oluyor.
Çok kötüsün.
Bu kadarı yeter. Sen de kendinden utanmalısın.
Bu çok eğlenceli bir yaz olacak. Eğer böyle devam ederse tabii iyi geceler.
Hmm, tam da beklediğim gibi. Bu korkaklar birer nöbetçi bırakmışlar. Evet. Ama hiç önemli değil. Bekleyebilirim. Nasıl olsa uykunuz gelecek.
Lasse hemen uyan.
Daha sonra hayatım daha sonra. Çok uykum var.
Lasse, Lasse. Bu da ne demek oluyor? Geri kalan herkes çoktan uyandı.
Evet. Her şey yolunda mı bakalım?
Evet yolunda.
Gitti mi peki?
Bilmiyorum ama ortalarda görünmediği kesin bir şey.
Tehlike geçmiş gibi görünüyor. Çocuklarımızı denize götürelim.
Gidebiliriz.
İleri.
İleri.
Sen burada kalıyorsun Lasse.
Tamam Siri.
Yola çıkışlarını kaçırmışım. Ha, ah, O zaman ben de onları yolda yakalarım. Ne fark eder ki?
Ben suya gitmek istemiyorum. Neden? Önünde sonunda suya gireceksin. Hem çok eğlencelidir. Ben bundan pek de emin değilim. Nelson!
Hı? Dikkat et Nils, dikkat.
Olamaz.
Rex,
Martin, bizim Nilson'u yakalamış. Hemen bir şeyler yap.
Buraya gel.
Onu yarı yolda bırakmak istemem.
Bir adım daha atmayacaksın. Sen burada olduğun sürece ufaklık güvende olacaktır. Burada asıl konu sensin.
Şimdi ne yapacağız?
Gunnar sen ve Martin diğerleriyle ilgileneceksiniz. Güvenli bir yere götürün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Ah Martin.
Lütfen Akka bırak da gideyim. Bir şeyler yapmak zorundayım. Onu kurtarmalıyım.
Hey Akka von Kebnekaise. <laughs> Eğer bu ufaklığı geri istiyorsanız diğer ufaklığı buraya göndermeniz gerekecek.
Değil mi Akka?
Bence bu iyi bir fikir değil. Ona güvenecek değiliz.
Benim vaktim var. Bekleyebilirim. Ama sakın bana ufaklığın ne kadar bekleyebileceğini sormayın.
Bu mağarayı biliyor musun? Buraya başka giriş var mı yoksa bu buranın tek girişi mi?
Burada bekleyeceksin.
Bunu yapamam. O benim arkadaşım. Tilki onu yiyecek.
Şu anda ufaklık güvende sayılır.
Ben etrafa biraz bakınayım. Belki gerçekten de başka bir giriş vardır.
En azından iki ya da üç giriş daha var ama bunun ne önemi var? İçeri giremiyoruz.
Bir bu eksikti.
Bir dakika, sabrım yavaş yavaş tükeniyor ona göre.
Şey aklıma hiçbir şey gelmiyor Gaster. Hiçbir çözüm üretemiyorum.
Ben biliyorum çocuğu içeri gönder.
Kendinden utan.
Akka, galiba ben ne yapabileceğimizi biliyorum. Benimle gelin size göstereceğim.
Buna cesaret edemem.
Şansımızın da yardımıyla aslında yolunda gidebilir.
Fazla tehlikeli.
Eğer başka bir fikrin varsa lütfen bizden saklama. Evet, bir şey var mı?
Hayır.
Akka, çocukları suya götürdük. Artık güvendeler.
Evet ne oldu? Bütün günümü burada geçirmek niyetinde değilim.
Ben yapayım mı? Hı? Yardım edin! Yardım edin!
Kapa gaganı ufaklık.
Semir ufaklığı serbest bırak. Ben geldim işte. Sana onu bırak dedim. Söz vermiştin. Sözünü tutabileceğini bize kanıtla Semir.
Önce sen buraya geleceksin.
O zaman sen gel, seni bekliyorum.
İşte geliyorum.
Ama
Onu bırak. Ne oldu Semir? Daha neyi bekliyorsun? Bırak onu. Hadi Semir. Yoksa korkuyor musun Semir? Ha? Bırak onu.
Anlamıyorum. Ne oluyor burada?
Ah, son canım benim. Demek ki buradasın o kadar korktum ki.
Olamaz, olamaz.
Nerede kaldın Simir'e?
şapkası olanı yakalamam gerek.
Gel hadi.
Ha, bekle bekle geliyorum ufaklık geberteceğim seni.
Simire nerede kaldın? Ha, başardık.
Ha, işte burada. Burada olmalı. Nerede bu? Ha? Aa!
Ist ja schon gut. Ich verschwinde. Lass mich in Ruhe.
Geri dön Gorgo. Bu kadar yeter. Yeterince cezalandı.
Nilsson, bir daha seni asla gözümün önünden ayırmam.
Zavallı tilkiye yardım edecek misin?
Kesinlikle hayır.
Rex konusu artık kapanmıştır. Bir daha buraya geleceğini sanmıyorum. Bunu da elbette Nils'e borçluyuz.
Aa,
Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki.
Bu işte çok iyisiniz. Hep devam edin sakın pes etmeyin.
Geliyorlar.
Kim geliyor?
öyle mi?
Ya işte buradalar.
Senin için çok sevindiğimi bilmelisin.
Ne kadar mutlu ve huzurlu olduğuma inanamazsınız.
Hayır, tabii ki inanırım.
Çok sevinmiş olmalısın Lassie. Sonunda senin de yavruların oldu.
Hepsi birbirinden güzeller ve hüplemişler sanki benim burnumdan düşmüşler.
Ha evet ne demezsin doğru. Aynen öyle.
Gel Fırmen. Siri'nin yanına gidip yavrularına bakalım hadi.
Çok merak ediyorum. Eğer gerçekten de Lassie'ye benziyorlarsa lütfen çeneni sıkı tut ve bir şey söyleme tamam mı?
Ya tamam.
Yaz ayları geldi ve yavru kazlar gün geçtikçe güçlendi ve büyüdü. Akşama kadar oyun oynamaktan başka bir şey yapmıyorlar ve ailelerinin sabrını sınıyorlardı. Ve Akka'nın kaz yuvalarında herkesin başından aşkın işi olduğu için Nils'e de etrafı gezip görmek için çok zaman kalıyordu. Ve bu gezilerinden birinde de Philip'le tanıştı. Ama geri kalanını size bir sonraki bölümde anlatacağım.